Selamun aleyküm arkadaşlar. Seyir Defteri YouTube kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Ben iyiyim arkadaşlar. Ben nereye geldim? Ben çarşıya geldim arkadaşlar. Tramvayla geldim. Şu an ben saat kulemizin tam önünden size çekim yapıyorum. Tam meydanın arkadaşlar bura ortası. Saat kaça geliyor? Saat 10'a 20 var arkadaşlar. Şurada da Mustafa Kemal Atatürk atın üstündeki arkadaşlar. Biliyorsunuz zaten Kayseri'deki bizim gibi arkadaşlarımız, kardeşlerimiz bilirler zaten. Söylememize gerek yok. Şöyle ben bir çekim yapayım arkadaşlar. Şöyle tam meydanın ortasındayız arkadaşlar. Uzun zamandır çarşıya gelmiyordum arkadaşlar. Bir çarşıya geleyim dedim. Çünkü Akif'in pantolonu vardı. Şöyle pantolonunu da kestirdim, diktirdim arkadaşlar. Şurada da artık sularımız akmaya başlamış. Şurada tam meydan, tramvay durağının tam merkezi bura. Şurada da zaten camimiz var. Daha önce göstermiştim. Burada kalemiz biliyorsunuz. Şurada ben çiçekler var arkadaşlar. Çiçekleri Atatürk heykelinin karşısına gelip çiçekleri göstermek istiyorum. Artık buralar yeşillenmiş. Çok güzel olmuş. Biz burada ablamla gelirdik. Dürüm yerdik arkadaşlar. <laughs> Bakar mısınız? Yaz çiçeklerini ekmişler artık. Çok güzel olmuş. Her tarafı yemyeşil olmuş. Heh. Arkadaşlar o kadar güzel olmuş ki bakar mısınız? Bakar mısınız? Şurayı şöyle yakından göstereyim ben size arkadaşlar. Bakar mısınız çiçeklere? Çok güzel olmuş. Diğer tarafa, sağ tarafa geçmeyeyim çünkü orası çok güneşli arkadaşlar. Bakar mısınız çiçeklere? Bu yaz çiçeklerini her zaman böyle ekerler arkadaşlar. Çok da güzel olmuş. Hı. Yerlerde sanki bazı yerlerden almışlar gibi arkadaşlar. Bakar mısınız? Sökmüşler gibi. Ya da kurumuş, bilmiyorum. Kimsenin günahını da almak istemiyorum. Ben ne yapacağım arkadaşlar? Şuradan bir gideceğim. Kendime bir pantolon bakacağım arkadaşlar. Pantolon bakayım. Şurada oturduk ablamla beraber şu bankın üstünde dürüm yediğimizi hatırlıyorum arkadaşlar. Çok da güzel olur burada küfür küfür. Gerçekten yaz gelmiş. Ceket giydim ama keşke giymeseydim.
Böyle arkadaşlar. Şimdi bir videomu durdurayım arkadaşlar. Karşıya geçelim. Videomun devamında görüşelim inşallah. Arkadaşlar kalenin içine tekrar girdim. Kendime bir pantolon aldım. Paçasını yaptırdım. Tam çıkmadan görün diye çekimi başlattım arkadaşlar. İnan ki hiçbir şeyin yanına varılmıyor arkadaşlar. Her şey bu kadar pahalanmış ki inanamazsınız. Daha fazlaya gitmeye gerek yok. Yoruldum zaten. Eve gidiyorum şimdi. Vallahi yaz gelmiş. Ben ceket giydim ama yaz gelmiş. Tramvayımız da geliyor arkadaşlar. Bakar mısınız? <laughs> Var mısınız? Çok güzel bir tramvayımız var arkadaşlar. Kayserimizin gururu diyeyim ben artık. Bayağı bir bizlere kolaylık oldu arkadaşlar. Şu sarı çiçekleri görüyor musunuz? Bu sarı çiçekler bir hastalığa iyi geliyormuş dediler de. Ama buradan alınıp da yenmez çünkü tozun toprağın içindeki yer var arkadaşlar şöyle. Bakar mısınız? Bir de güzel kokuyor ki vallahi bahçeniz gözümün önüne geldi ya. Ben ne yapsam ki ya? Hadi bakalım. Şöyle. Gidiyor bak tramvayımız. Tam da denk geldi.
Bugün ne pişireceğim arkadaşlar? İnan hiç bilmiyorum. Fırına 2 tane somun ekmek sipariş verdim. Belki kalmaya bitiyor. Gerçekten bizim oranın somun ekmeği muhteşem, pidesi de muhteşem arkadaşlar. Dedim abi dedim yetişemezsen bana 2 tane somun ayır dedim. Akif'e tost yapacağım. Çünkü dünden beri tost istiyordu arkadaşlar. Şöyle şöyle çekeyim. Ay, önüne geçtik. Şimdi size arkadaşlar bir şey göstereceğim. Çok kısa.
Çay da sen etmedin, çay da ben
Arkadaşlar şu gördükleriniz, şu gördüğünüz tut ağacı var ya, tam burası. Şu tut ağacı. Geçen sene o kadar tut yedim ki arkadaşlar. Gelen geçen talebeleri sallattım böyle dallarını. Aşağı düşen tutları öyle bir yedim ki arkadaşlar. O kadar lezzetli ki bu sene hep beraber yiyecek arkadaşlar. Hep beraber sizinle beraber tut yiyecek buradan. İnşallah bu sene çok tut vardır, yığındır. Biz de tuttan yerik arkadaşlar. Şunu da var da bununki daha çok lezzetli. Allah hiç kimseyi gördüğünden geri koymasın arkadaşlar. Zamanında her şeyimiz vardı ya. Şimdi yok. Arkadaşlar ben eve geldim. Eve geldim ama herhalde tansiyonum çıktı benim. Eve geldim, bir komşuyu çağırdım. Komşumla oturduk. Sohbet ettik. Yatayım dedim, yatamadım arkadaşlar. Başım gerçekten ciddi şekilde çok ağrıyordu artık. Yüzüm, sağ yüzümün bu tarafına vuruyordu. Dedim ki aman ben acile gidiyorum. Bir acile gideyim dedim. Yürüyerek acile giderken arkadaşlar Akif anne ben de geliyorum dedi. Sen sanayinin ana yoldan içeriye girdi anne dedi. Ben oradan alayım seni dedi. Kay geldi beni. Ondan sonra gittik acile arkadaşlar. Acilde de bir şey vardı. İnşaat haliydi. Ondan sonra doktora çıktık. Doktor tansiyonun var mıydı dedi. Ya da ondan sonra ara ara böyle başın ağrıyor mu dedi. Dedim hocam dedim üzüldüğüm zaman, strese girdiğim zaman dedim başım ağrıyor dedim. Tansiyonun bir ölçtürek de Züleyha dedi. Ondan sonra yalan olmasın ya vallahi hatırlayamıyorum. Biraz düşük mü dedi, yüksek mi dedi, öyle bir şey dedi.
Ondan sonra hala ağrıyor mu dedi. Ağrıyor hocam dedim. Yani sağ tarafım dedim, kafamı sanki böyle oyuyorlarmış gibi dedim. O kadar ağrıyor. O zaman dedi Züleyha dedi sana bir inne şey yapayım da dedi. Vereyim de inneyi vurun dedi. Şey yaparsın dedi. Biraz daha iyileşirsin dedi. Ondan sonra hocam dedim antibiyotik değil değil mi dedim. Yok dedi, antibiyotik değil dedi. Hayır Akif dedi hocam dedi annemin antibiyotiğe karşı alerjisi var dedi. Yok dedi Akif merak etme dedi. Ben annene dedi antibiyotik falan ve yazmadım dedi. Rahatlıkla vurunabilirsin dedi. Kaybı inne vurunduk arkadaşlar. Ondan sonra çıktık oduk geldik. Saat kaçıydı? 3 müydü neydi eve geldiğimizde. Ondan sonra eve geldik. Akif anne dedi çok sıcak dedi. Ben karnımı doyurmayacağım dedi. Karnımı doyursam daha kötü olurum ben dedi. Böyle bir şeyler atıştırdım arkadaşlar. Ondan sonra şöyle yaklaşayım da. Ondan sonra gittim bir yattım. Akif dedi ki çok uyumayacağım anne dedi. Bak dedi uyutmam bak seni dedi. Tamam oğlum dedim ama gözlerimi gerçekten açamıyorum. İnne vallahi bayağı ağır mı geldi diyeyim, bayağı bastı mı beni diyeyim artık bilmiyorum. Yani hasıl ve kelam her güzelin sonucunda bir kötü oluyor yani, bir şey oluyor yani. İnsan sevmeye de gülmeye de korkuyor arkadaşlar. Gerçekten ben güldüğüm zaman çok korkarım. Derim ağlayacağım herhalde derim, üzüleceğim herhalde derim. O yüzden gülmeye artık gülmeye korkar hale geldim arkadaşlar. Ondan sonra gayrı Akif ben anne dışarı çıkıyorum dedi. Arkadaşımla dedi buluşacağım dedi. Onlar da bir hayırlı bir iş içinde uğraşıyorlar arkadaşlar. Ondan sonra tamam kuzum dedim. Gayrı kalktım, ilk ufak tefek bir bulaşığım vardı arkadaşlar. Onları yıkadım. Ondan sonra şöyle gideyim de çayımı da koydum arkadaşlar bakın. İkinden de okundu bu arada. Bir namazımı kılmam lazım. Ondan sonra <laughs> yerde de paşa var arkadaşlar, bakar mısınız? Bugün ben çarşıya gittiğimde Safiş arkadaşlar şey yapmış, mutfağın kapısını açmış. Nasıl açıyor, nasıl becerebiliyor ben anlamıyorum. Ondan sonra vallahi hatırlayamam. Çünkü uyuyunca bayağı bir aptallaşmışsın arkadaşlar. Vallahi benim bir an evvel böyle moral bulmam lazım. Böyle kendime gelmem lazım arkadaşlar. Çünkü böyle çok daha hasta.